Merhaba arkadaşlar. Bugün size videoyu çekmeyi göstereceğim. Şimdi ilk önce Bandicam indir diyoruz. Ben önceden indirdiğim için. Sonra en iyi oyun filan diyor. İlkine tıklıyoruz. Sonra download diyoruz. Şurada çıkacak. on saniye falan sürüyor. yirmi saniye falan sürüyor. Sonra kapatıyoruz. Ve ilk önce hedefe tıklıyoruz. Eğer ilki, ikincisine tıklamazsanız videoyu asla çekmez. İlkine tıklam ilkine tıklamayacağız. Sonra Bandicam daima pencerede dedim ben. Sonra sonra, sonra kayıt süresi diyoruz. Ve buradan da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şurayı on saat falan yapayım. Bir şeyler öldüreyim. altmış tamam. elli dokuz yapayım. Ya da iki saat yapayım. Şurayı da elli dokuz yapayım. Sonra tamam diyoruz. Buradaki ben kendime ait bir video klasörü oluşturdum. Video Video klasörü de istediğiniz gibi klasörü oluşturabilirsiniz. Ardından burada tik yoksa buna basıyoruz. Sonra sonra kayıt sırasında ses yapmayın. O kötü oluyor o zaman. Sonra iç mikrofon diyor, diyoruz ve tamama tıklıyoruz. Buradaki ayarlar, burada istediğinizi seçin. Ben tam boyut dedim. Ee, burada bu F on bir video çekmemize yarıyor. Burada ekran yakalamayı yenile, hepsi bir sıfır saniyede falan diyor. Ona yapmayın. Eğer J P G yüksek kalite derseniz hiç videonuz donmaz. Ben J P G yüksek kalite dedim. Diğerleri B M P, P N G yapmayın. Onlar kötü. Burada da buradan da kayıt yapabilirsiniz. Ve videoya YouTube'a nasıl video atılır diye göstereceğim. Önce YouTube'a giriyoruz.
Ee, kendi hesabımıza giriyoruz. Şuradan video yükle diyoruz. Yüklenecek videoları seçiyoruz. Ve tıklıyoruz üstüne. Hiç hiçbir şey karışmayın videoda. Yüze kadar kendisi de olacak, sonra ismini yapabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. İyi günler.